Yunanistan Başbakanı'yla görüştü. Özellikle tabii ki mülteci krizinin ardından Akdeniz'de yaşanan gelişmeler bu görüşmeyi oldukça önemli kılıyor. Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından kısa bir açıklama geldi. İsterseniz birebir o açıklamayı sizlerle paylaşayım. Açıklamada şöyle denildi. Görüşmede turizm, güvenlik ve ekonomi alanlarında işbirliğinin yanı sıra ikili ilişkiler ele alınmıştır denildi. Tabii ki yine Covid on dokuz önemli bir başlık. Covid on dokuz ile mücadelede işbirliği yapılabilecek konuların da değerlendirildiği görüşmede iki ülke arasında iletişim kanallarının açık tutulması hususunda mutabık kalınmıştır. Aslında son cümle oldukça önemli. İki ülke arasında ilişkilerin devam ettirilebilmesi ve bu konuda görüşme trafiğinin sürdürülmesinin oldukça önemli oldu ve iki ülkenin de bu konuda mutabık kaldığı cümlesi yer aldı. Zaten e, konuşmanın başında da söyledim. İki ülke arasında devam eden birçok e, sorun var. E, turizm konusu oldukça önemli. Biliyorsunuz Türkiye pandemiyle ilgili turizm sezonunu açtı ama birçok ülkeden farklı ülkelerin birbiri arasında geçişkenlik var. Bu oldukça önemliydi. Turizm, güvenlik ve ekonomi alanları, tabii o güvenlik başlığına da tabii ki Türkiye'nin özellikle Libya ile son dönemde yaşadığı ilişkiler, yine Akdeniz'de enerji arayışları önemli güvenlik başlığı altına giriyor. Tabii ki mültecilerin geçişleriyle ilgili yaşanan sorunlar vardı. Ama özel diyecek olursak çok uzun süredir bu tür bir yakınlaşma, bu tür bir görüşme trafiği olmamıştı iki ülke arasında. Hem ekonominin hem güvenliğin hem de yine tüm dünya gündeminde olan Covid on dokuzun görüşülmüş olması oldukça önemli. Son cümle tabii ki altını özellikle vurgulamamız gerekiyor. Bu görüşme trafiğinin devam ettirilmesi konusunda iki ülkenin mutabık kalması da diplomasi trafiği açısından önemli olacak gibi görünüyor Nilgün Balkaç.